Pazar günden herkese merhaba arkadaşlar. Biz sahile indik. Hava çok güzeldi. Şöyle bir sahilde tur atalım. Birazcık gezelim, hava alalım dedik. Bulut zaten temiz havayı görünce hemen uyuyakaldı. <laughs> Şuraya da Nasrettin Hoca heykeli koymuşlar. Masal anlatıyormuş sanırım. Ada şimdi orada gitti. İzliyor babasıyla birlikte. Tam şuradalar. <laughs> Böyle birazcık tur atacağız, gezeceğiz. Markete falan uğrarız, eve gideriz zaten sonradan. Size de bir merhaba diyeyim dedim. Ne oldu?
Üstüne bineyim diyor da.
Üstüne mi bineceksin?
Bunlar köylü dedim ben.
<laughs> Ada. Çok güzel balonu. Simit yemek ister misin? Ben nohutlu pilav yiyeceğim. Ondan yeriz o zaman. Tamam. <laughs> Yedim hepsini. Olsun olsun. Yok yok. <laughs> Çocuklarla dışarıya çıkmak böyle bir şey sanırım. Bebek arabasının kenarlarına Hüseyin şey aldı. Migros'tan yeşillik falan aldı. Daha doğrusu Migros'a şey bakmak için gitti. Bebek irmiği bakmak için gitti. Biliyorsunuz Bulut ek gıdaya başladı. Böyle meyve püreleri falan yaptığım zaman irmik koyayım içine diye. Tabii bebekler için olan irmiklerden kullanıyordum ben adada. Bulut'a da ondan alacağım tabii. Öyle. Adanın bir de kendine balon aldı. Böyle. Parkta oynuyor. Biz de oturuyoruz. Göster oğluşumu. <laughs> Göster oğluşumu bana. Göster bana oğluşumu Bulut. <laughs> Mutlu musun?
Mutlu tabii ya. Mutlu olmaz mı?
<laughs>
Mutlu olmaz mı hiç? Bak bak. Mutlu olmaz mı hiç? Mutlu olmaması için bir sebep yok.
Geç anneciğim. Günaydın. Pazartesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Saat 2 yaptık ve ben artık bir video başlatayım dedim. Değil mi Bulut'cum? Bulut da orada bana bakıyor, uyandı şimdi. Günlük rutin şeyler bizde her zaman olduğu gibi. Bulut uykudan uyandı. Ada okula gitti. Hüseyin götürdü okula. Ben de ev işlerine başlamadan önce bir video açılışı yapayım dedim. Şu anda ne yapacağım? Dediğim gibi Bulut uyandı, aslında işlerim var ama onun öncesinde Bulut Bey ek gıdaya başladı biliyorsunuz. Onun için bir kitaptan tarif bakıyordum ne yapsam bugün diye. Hatta size o kitabı da göstereyim, bulayım hemen, bir dakika geliyor. Evet, kitabımız bu arkadaşlar. Muhakkak aranızda bilen vardır diye düşünüyorum. Bu arada Bulut şurada kucağımda. Durmuyor kitabı almak için. Bu kitabı ben zamanında Ada için almıştım. Ve ben adadan kalan her şeyi, oyuncak olsun, kıyafet olsun, işte böyle kitaplar olsun hep dağıttım, birilerine verdim.
Çok şükür bunu saklamışım. Çünkü yeniden alacaktım ve fiyatı bayağı artmıştı. Bir bakayım dedim kitapların arasında belki duruyordur ve duruyormuş. Adayı hep buradan tarifler bakarak yapıyordum. Çünkü hani neyle neyi karıştırsam güzel olur falan diye insan bilemiyor bazen. Malum ek gıdaya geçince de bebeklerin yani damak tadı bu zamanlarda oluşuyor. Saçma sapan karışımlar, bulamaçlar vererek çocuğu yemekten soğutmak istemedim. Şöyle size de gösteririm. Arada hani aranıza ek gıdaya geçmiş olanlar varsa bu tarifler gerçekten çok faydalı oluyor. Hemen içini açayım <laughs> göstereyim Bulut izin verirse eğer. Bu kitapta bu arada 6. aydan yani ek gıdaya yeni başlanılan zamandan 1 yaşına kadar olan bütün böyle tarifler var. Ben hatta internetten şey sipariş ettim. Neyse onu biraz sonra anlatacağım size. Bayağı komik bir şey. Buradan işte dediğim gibi ben böyle kahvaltılar, muhallebiler, meyve püreleri, çorbalar hepsine bakıyorum. Yeni yeni yapmaya başladım. Tabi Bulut kitabı yırtmak istiyor şu anda. Böyle ben de şimdi bakacağım ne yapsam diye Bulut'u düşünüyordum. Şuradan söyleyeyim, konuşayım sizinle. Biliyorsunuz Bulut alerjen bir bebek. O yüzden böyle verdiğim besinleri, yiyecekleri çok böyle düşünerek veriyorum. Alerji testi daha yaptırmadığımız için. Ayağa kalkayım hatta. Bir dakika anneciğim. Dün akşam Trendyol'dan organik bebek irmiği ve yulaf unu sipariş ettim. Ondan sonra sabah bana mesaj geldi. Kargonuz dağıtıma çıkarılmıştır diye. Şimdi normalde Trendyol kargoları İstanbul'dan çıkıyor. Buraya da gelmesi 3 günü buluyor. Dedim Allah Allah nasıl yani bu kadar çabuk dağıtıma çıktı falan, şaşırdım. Ben de böyle heyecanlandım. İyi hemen böyle tarif falan baktım yulaf unuyla falan. Aradan bir 5 dakika geçti, annem aradı. Gülşah dedi bana bir kargo gelmiş ya dedi. Ben dedi hiç yulaf unu sipariş etmem. Kim göndermiş bunu falan. Ben gülmeye başladım. Çünkü benim Trendyol hesabımda annemlerin adresi de kayıtlı. Bazen ona da bir şeyler alıp gönderiyordu. Onun adresi açık kalmış. Yani demem o ki sipariş oraya gitmiş. Abim yarın onları gönderecek. Ben de şimdi şey yapacağım o yüzden. Balkabağı değil pardon. Neydi onun adı ya? Patates, tatlı patates. Ha, tatlı patates almıştım. Ondan püre yapacağım. Anne sütü karıştırırım belki biraz içine açmak için kıvamını. Bugünlük ondan yapacağım yani. Tatlı patates de bir hafta olmuştu alalım. Migros'tan aldım. Umarım alerji yapmaz. Çok korkuyorum dediğim gibi bir tepkime falan olur vücudunda diye. Öyle. Bulut Bey hiç durmuyor ki. Bakın bakın. Bakın teyzeleri. Benim oğlum asla yerinde durmayan bir çocuk oldu. Kucakta <laughs> durmuyor. Bulut'un yemeğini hazırlamak için mutfağa geldim şimdi. Tatlı patates yapacağım demiş. Bakın şu boyda bir tatlı patatesti. Çok küçük bir kısmını kullandım. İçine bir tatlı kaşığı kadar da şey koydum. Pirinç koydum. Normalde buharda haşlıyorum ama bunu çorba gibi yapacağım için normal Bulut'un kendi suyundan koyacağım. Bunu suyla haşlayacağım. Sonra çok hafif bir şekilde blenderdan çekeceğim. Evet, püremiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde oldu kıvamı. Pirinçlerini tamamen ezene kadar blenderdan çekmedim. Su da burada. Şu sudan kullanıyorum ben Bulut için. Bakalım. Bu tatlı patatesi <laughs> ilk defa deneyecek umarım. Sever, ver oğlum ver.
Dur anneciğim. <laughs> Ha, attın aşağıya. Al. Bu arada silikon önlüğü sormuşsunuz bana, hani silikon önlük al diye. Alacaktım aslında ama kayınvalidem gelirken Amerika'dan getirecek. O yüzden almadım ben. Zaten Temmuz ayında gelecek diye. Başka önlüklerim var ama onları da takmayacağım. Bakalım bir. Bakalım ne yapacak, ne tepki verecek, sevecek mi? Çok merak ediyorum. Ben ek gıda döneminde böyle tamamen blenderdan çekmeyi açıkçası tercih etmiyorum. Çünkü bebekler ilerleyen dönemlerde o zaman pütürlü yemeğe alışmadıkları için yemekte zorlanıyorlar. Birazcık böyle pütürlü bırakmayı tercih ediyorum. Tabii boğazına kaçmasın, Allah korusun, tamamen şey bırakmıyorum ama çok azıcık da pütürlü olabilir bence. Şimdi oturma odasına geldim arkadaşlar. Hüseyin'le Ada geldiler. Bulut'u Hüseyin'e emanet <laughs> ettim ve yan odaya geçtim. Dediğim gibi bunlar Bulut'un kıyafetleri. Dün Hüseyin hepsini ütüledi. Hem içinden hem dışından. Ben de şuradan askıları getirdim. Ondan sonra bunların hepsini dolabına koyacağım Bulut'un. Burada durmasın, kırışacaklar. Biliyorsunuz doktor tavsiyesiyle biz artık Bulut'un zaten normalde de ütülenmesi gerekiyor ama ütülemesem de olurdu ki alerjik bebek olduğu ortaya çıkana kadar. Doktor hem içten hem dıştan bütün kıyafetini ütülememizi söyledi. Dediğim gibi ben şimdi kamerayı tripoda takayım. Hemen şöyle dolaba yerleştirmeye başlayayım.
Ütüledim kıyafetleri, yerleştirdim. Şöyle tişörtlerini. Ondan sonra şurada romperlar var. Önlerini çıt çıtlamadım. Bu şekilde. Şöyle. Ondan sonra şurada salopetleri falan var. Burada. Burada şortları var. Şu altta uzunlar var. Şapkalarını ütülemiştik sadece. Şimdi bunu koydum. Diğerleri arkada kaldı. Böyle arkadaşlar dolabında yerleştim. Burayı kapatıyorum. Şimdi markete gideceğim.
Saati gece 12 yaptım. Evdeki herkes uyudu. Ben de videonun kapanışını yapayım diye bekledim açıkçası. Hatta kendime bir kahve yaptım. Kahvemi içeceğim. Bundan sonra yatacağım. Masumlar Apartmanı vardı. Zaten izleyenler biliyordur, finale doğru gidiyor ve Hikmet amca öldü. İnanılmaz ağladım. O kadar çok ağladım ki gözlerim içi artık kıpkırmızıydı. Çok duygulandım yani. Ben zaten böyle annedir babadır yaşlanmış işte ölüyorlar falan. Öyle şeyler izlediğimde hep kendi annem babam aklıma gelir. Onların yaşlanınca onların o hale geleceği aklıma gelir. Yani çok fazla duygulanırım. Öyle oldum bu sefer de. Neyse, bugün öğlen size bir şey anlatacaktım. Daha doğrusu bir şey konuşacaktım. Biliyorsunuz Bulut'un atopik dermatiti yani egzaması çıktı. Bununla alakalı dermatoloğa gittiğimizde bir yaştan önce çok önermiyorum falan demişti. Kameramın şarjı bitmişti, yeniden geldim. Dermatolog bir yaş öncesi önermiyorum. Hani bir yaşı bekleyin demişti alerji testi için. Ondan sonra ama ben çok kafama taktım. Çünkü bir yaşından önce alerji testi yapılıyormuş ve doğru sonuçta verme ihtimali de varmış. Çok yüksekmiş hatta. Şimdi ek gıdaya geçtik biliyorsunuz. Ben sürekli bir şey verirken Bulut'a korkuyorum. Acaba neye alerjisi var diye. Çünkü bilmiyorum. Belki besin alerjisi olabilir. Belki toz alerjisi olabilir. Belki hiçbir şey alerjisi yok. Sadece cilt çok hassas olduğu için olabilir. Çünkü şöyleymiş. %80 bebeklerdeki ya da insanlardaki besin alerjisi oluyormuş. %10'u ne diyecektim, toz. Geri kalan %10 kısım da sadece atopik oluyormuş. Yani cildi hassas kuru olduğu için öyle şey hani egzama olabiliyormuş daha doğrusu. Belki Bulut'un hiçbir şey, hani Bulut'un hiçbir şey alerjisi yok ve ben boşu boşuna süt vermeyeceğim, boşu boşuna yoğurt vermeyeceğim, peynir vermeyeceğim, yumurta vermeyeceğim ya da herhangi bir şey vermeyeceğim. Ya bu düşünce beni çok korkutuyor. Sürekli kafaya takıyorum, sürekli düşünüyorum. Etrafımdaki insanları sürekli darlıyorum açıkçası. O yüzden test yaptırmaya karar verdim. <laughs> Hüseyin daha haberi yok yalnız. Hüseyin bir yaşını bekleme taraftarı. Ama ben annelik içgüdüsüyle gerçekten çok fazla kafaya takıyorum. Çok fazla araştırıyorum. Çok fazla soruyorum. Hatta Instagram'dan profesör bir doktor vardı. Alerji ve immünoloji uzmanı. Ona da sordum. Dayanamadım. O da Allah razı olsun Instagram'dan dönüş yaptı bana. Bence yaptırmalısın dedi. Yani en azından neye alerjisi olduğunu bilirsen onu hayatınızdan çıkartırsınız belli bir süre. Diğer hani besinleri istediğin kadar verebilirsin dedi. Bu da bana mantıklı olanı geldi. Çünkü diğer türlü toza alerjisi varsa en azından ona yönelik tedbirimi alırım. Besinleri rahatça veririm. Bu şekilde çok korkuyorum. Kendi kafamda sürekli kuruyorum. O yüzden bir alerji ve immünoloji bölümünden randevu alıp Bulut'a test yaptırmayı düşünüyorum. Zaten çok zor bir test değilmiş. Koldan böyle bir şekilde alınıyormuş ama acı veren bir test değilmiş. Öyle. Neyse ben videomu burada sonlandırıyorum. 2 dakika olmuş. Hoşçakalın. Diğer vloglarda görüşürüz.